Efendim, ekrandaki görüntüleri bir görsel şölen gibi görebilirsiniz ama değil. Birileri nehre deterjan atıklarını döktü. Sonra da o atıklar bu şekilde köpürmeye başlayıp her yeri ama her yeri kapladı. Evleri, sokakları kuşatan o kötü kokulu köpükler üzerinden dışarıya çıkamaz hale geldi yüz binlerce insan. İşte o yüz binlerce insan şimdi tehdit altında. Günlerdir köpüklerin altında yaşamaya çalışan insanların çilesini getireceğiz. Hatta bunun için kıta aşacağız efendim.
Nehir köpürdü, cadde ve sokaklar beyaz köpük dağlarıyla kaplandı. Köpük banyoları eğlence partilerinin vazgeçilmezi ama bu insanlar için köpük demek kötü koku ve ölüm tehlikesi demek. Bu ilginç görüntüler Kolombiya'nın başkenti Bogota'dan. Mosquera bölgesindeki nehre dökülen deterjan atıklarının köpürmesiyle bütün bölge beyaza büründü. Oldukça kötü bir koku yayan ve zehirli olabileceği belirtilen köpükler yüzünden insanlar evlerinden çıkamaz hale geldi. Evlerine kapanmalarına rağmen burunlarını sızlatan kötü kokuya dayanamaz hale gelen bölge insanı bir an önce çözüm bulunmasını istiyor. Bölgeden geçen nehre dökülen atıklar yüzünden her şiddetli yağış sonrası bu köpüklenmenin oluştuğu belirtiliyor. Son köpüklenmenin bütün Mosquera'yı kaplayacak hale gelmesiyle birlikte bölgede alarm verildi. Köpüklenmeye yol açan atık maddenin ne olduğu henüz tespit edilemediği için insanların bu maddeyle temastan kaçınmaları isteniyor.